Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GzÇ videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Google'daki arka plan değil, Zoom'daki arka plan nasıl değişir, bunu anlatacağım. Herkes yorumlara yazmış. Artık bunu anlat, artık bunu anlat. E ben de peki madem dedim ve anlatmaya bugün başlıyorum. Evet, başlayalım. Şimdi şurada Start Video diye şöyle bir şey var. Bir de yanında ok var. Buna basıyoruz. Ve Choose Video Back buna. Böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Mesela bunlardan istediğimizde, mesela buna basınca böyle falan. Ama kendi şeylerimizden eklemek istiyorsak, kendi şeylerimizden eklemek istiyorsak şurada add, şunu basınca add image bu var. Buna basıyoruz. Ve buradan bir tane bir şeye basıyorsunuz ve aç diyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Ben şu an kendiminkini yaptım. Aç diyoruz. Ve buradan işte tüm fotoğraflarınız çıkıyor. Ve sonra mesela buna basıyorum ben. Ve aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkam böyle oluyor. Bir dakika. Görüntümü açınca da gördüğünüz gibi arkam işte böyle oluyor. Tekrar eski haline getirmek için de tekrardan oraya gidiyoruz. Ve ne yapıyoruz? Şuradan şöyle ya da I have green screens var, buna basıyoruz. Ve arkamız tekrardan eskisi gibi oluyor. Böyle oluyor. Bir de hazır ekranı nasıl döndürürüz? Bunu da hemen anlatayım. Yine aynı yere açıyoruz ve şurada böyle bir şey var. Rotate yazıyor. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım yararlanmışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.